Bak, işte gidiyorsun. Arkana bile bakmadan. Zaman sürüklüyor her şeyi arkasından. Tıpkı seni sürüklediği gibi. Birazdan boşuna olduğunu anlayacaksın tüm özlemlerin. El sallayanların olsun isteyeceksin arkandan. Ama şimdi zamanı değil. Kar yağıyor. Usul usul tüm beklentilere. Birazdan kirlenecek ne varsa güzel bildiğin. Hayat avuçlarında ıslaklığı olan birkaç damla gözyaşına döndüğünde bunca zaman boşa özlediğini anlayacaksın. Yo yo, şimdi zamanı değil özlemenin. Bir yol kenarına bıraktım düne ait ne varsa. Açılmadık bir sır gibi saklayarak herkesten ve kendimden. Sonra mı? <laughs> Öylesine. Şimdi hiç sırası değil. Eyvallah.